Evet arkadaşlar, bugün yeni bir içerikle karşınızdayız. Renault Buhari Otomotiv'den satış danışmanı Çağatay Bey ile beraberiz. Bugün yeni Clio 5'i sizler için inceleyeceğiz.
Hoş geldiniz.
Çağatay Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni Clio 5 ile eskisi arasındaki temel farkları önce sizden dinleyelim mi?
Temel farklarda şu var. Clio 5'in boyutları Clio 4'e göre büyütüldü. İç tasarım, iç yapı, arka diz mesafesi, ön işte gene oturma alanları genişledi. Saklama alanları büyütüldü. Bagajı 300 litreydi bir önceki versiyon. Şu anda 391 litreye ulaştı. Bu da tabii ki yine tasarımla alakalı bir şey. Onun dışında teknoloji çok arttı arabanın. Yani başlangıç seviyesini alsanız bile araçta LED provizyon far sistemi var. Altyapı da çok hani genişletildi ve hani güncelleme açık bir hale getirdi. Buna biz CMF-B platformu diyoruz. İleride daha farklı motor ve daha farklı hibrit dediğimiz yapıları da gelecek aracın. Temel farklar bu şekilde söyleyebilirim.
Araç genişledi dedin.
Evet.
Benim gibi mesela ben eski kasalarda omuzlar iç içe biniyor, sıkışıyorsun. Arka koltukta oturursan dizlerini geri çekmen gerekiyor. Bunun iç hacmi ne kadar genişledi mesela eskiye göre?
Ortalama şöyle, arka diz mesafesinde 3 santim, ön tarafta da aşağı yukarı 5 santim bir genişleme var. Baş mesafesinde de ortalama 3 santim gene büyüme var. Yani çok rahat artık <laughs> sizin gibi bir adamlar bile <laughs> aracı çok rahat bir şekilde kullanabilir diyebilirim.
Benim gibi iri adamlarda <laughs> araçtaki teknolojilerden bahsedecek olursak, hani bizim bu aracı almamızı sağlayacak başlı teknolojiler nelerdir?
Başlıca teknolojiler şöyle, kör nokta uyarı sistemi, kendi kendine park sistemi, 4 bölge kamera sistemi, LED PureVision far sistemi, ondan zaten demin bahsetmiştim. Bu araçta alınabilir. Info display dediğimiz ön hayalet göstergesi. İsterseniz bir ek opsiyonla daha geniş bir ekranı alabilirsiniz. İç ambiyans aydınlatması dediğimiz bir, ben Megane'larda da sen vardı bu. Artık Clio'da da var. Eskisinde yoktu mesela bu. Onda farklı renkler seçip kendinizi hani kişiselleştirme özelliği. Oldukça fazla teknolojiler var.
Peki araçtaki güvenlik donanımları nelerdir?
Güvenlik donanımları şöyle, başlangıç seviyesinde aldığınızda 4 hava yastığımız standardında geliyor. ABS sistemi zaten bütün araçlarımızda standart. Zaten hani Renault'un en ön plana aldığı şey güvenlik. Ve bütün Euro NCAP testlerinden zaten 90 ve üstü puanlar alıyor. Bu aracın da aynen puanlaması o şekilde. AFU dediğimiz acil fren destek. Hani siz panik halinde frene dokunsanız bile sistem bunu sanki siz tam fren yapmak istediğiniz gibi algılayıp tam fren yapma özelliği. Bunlar standart pakette var. Daha üst donanımları aldığınızda da demin demiş olduğum gibi kör nokta uyarı sistemi, şeritten çıkma ikazı, öndeki fren araç aniden durduğunda aracın ani fren desteklisine yardımcı olacak frenleme özelliği. Bunlar da üst donanımlarda alabileceğiniz güvenlikler.
Aracın versiyonları nelerdir?
Şimdi bir önceki nesil gibi aynı şekilde versiyonlar devam ediyor. Joy versiyon başlangıç, Touch versiyon, orta versiyon ve Icon dediğimiz en üst donanıma sahip 3 versiyon da üretiliyor şu anda.
Burada üretiliyor bu arada, ondan da bahsedeyim. Bursa, Türkiye'de üretiliyor.
Türkiye'de üretiliyor.
Zaten Clio 5'in üretiminde 2019 yılında başlandı. Önce yurt dışına bir satış yapıldı. 2020'nin Şubat ayında da Türkiye'de lansmanı gerçekleşti.
Paketler arasındaki farklar neler?
Şimdi şöyle Joy'la Touch'la başlayayım ben. Joy pakette aldığınız özellikler şöyle. Ön camlarda elektrik, hız sabitleme, limitleme, yağmur sensörü, far sensörü, bu da standart hale geldi. LED provizyon far sistemi, 15 inç kapak jantlarımız var araçta. Bir üst donanıma geçtiğinizde 4 camda elektrik geliyor. 7 inçlik bir multimedya ekrana sahip oluyorsunuz. Onun dışında kapı altlarında şık kromlar geliyor. Bundan bir önceki yani Joy versiyonda bunlar siyah piyano bilek kaplama şeklinde geliyor. Üst versiyonda krom şeklinde geliyor. Onun dışında baktığınızda çok fazla bir farkı dersek döşeme farklı geliyor. Yani gene ikisi de kumaş döşemeye sahip fakat taşta biraz daha yan bel destekleri biraz daha geniş, daha farklı bir kumaş yapısı kullanılıyor. Bunlar fark ediyor. İkon aldığınızda da anahtarsız giriş çalıştırma, Renault akıllı kart sistemi dediğimiz, hayalet ekran dediğimiz info display 7 inçlik. Gene 7 inçlik bir multimedya ekran geliyor araçta. Arka camlarda karartma geliyor ve kromlar bu sefer camların etrafında da oluyor. Bir de ikona ek opsiyonlar alarak az önce bahsetmiş olduğum kör nokta, acil fren destek sistemi, kendi kendine park sistemi, park asistan paketi, 9.3 inçlik geniş ekran, o müşterimizden bayağı seviliyor. Bir de ambiyans aydınlatmalar devreye giriyor araçta.
İç dizaynla ilgili şunu sormak istiyorum. Eski Clio ile kıyasladığımızda iç dizaynda ne gibi değişiklikler oldu?
Şöyle söyleyeyim, bambaşka bir hal aldı. Dıştan baktığımızda evet müşterilerimiz gördüğünde Clio 4 ile Clio 5 aynı diyebiliyor ön tasarımda. Biz zaten bunu bilerek tasarım bu şekilde yapıyoruz. Hani hatları bozmuyoruz ama içine geçtiğimizde çok farklı bir kokpit yapısı, kadran yapısı, multimedya ekran yapısı, iç tasarım, koltuklar özellikle çok bambaşka bir hal aldı ve müşterilerden çok olumlu tepkiler alıyoruz şu anda bununla alakalı.
Demin bagaj hacminden bahsetmişsiniz.
Evet.
Sizce yeterli mi bagaj hacmi?
Bu segmentte şu anda zaten en büyük bagaja Clio sahip. Zaten segmentinde şu anda satış lideri Clio. Tercih edilme nedenlerinden biri de bu. Çünkü insanlar bu segmenti aldığında en büyük soru işareti bagaj yeterli olacak mı? Diğer rakiplere bakıldığında 260-280 bagaj litreleri varken Clio'da 390 litre bagajı gören müşteriler gerçekten çok şaşırıyorlar. Yani bu kasadaki arabanın bu kadar büyük bir bagajı olması, çok fazla saklama alanına sahip olması. Yani biraz araba size o anlamda çok tatmin edici bir yani yer sağlıyor açıkçası. Çok rahat seyahatler ediyorsunuz. O yüzden çok olumlu bir durum aldı.
Arka koltukları yatırarak bagaj hacmini genişletebiliyor muyuz bu araçta?
Tabii ki de 4'te 3 olarak koltuklar yatabiliyor ve bagaj litresi 391'den 1069 litreye kadar artabiliyor. Bir de yükleme alanı, yükleme ağzı çok geniş arabanın. Çok rahat eşyalarınızı çok rahat yükleyip taşıyabiliyorsunuz. Zaten hani Renault'un diğer modellerinde de bu özellik var. Yani insanların hani taşımasını kolaylaştıran birçok ek, hani işte koltuk katlama olsun, torpido alanı, işte kol dayamanın içindeki o saklama alanları, ön taraflar, bunlar hep bizde biraz böyle hani yüksek tasarlanıyor, yüksek hacimde tasarlanıyor diyeyim.
Clio 5 alırsak Ya da aldığımızda yani karşımıza çıkacak motor ve yakıt seçenekler neler oluyor?
Şimdi Clio 5'te biz öncelikle ilk etapta getirdiğimiz partide 1000 motor 100 beygir turbo besleme, 1000 motor atmosferik 73 beygir, 1.5 dizel 85'lik ve 1.5 dizel 115'lik ve bizim hani en kuvvetli motorumuz olan 1.3 TC 130 beygirlik motora sahip olabiliyor müşterilerimiz. Otomatik tercih edecek olurlarsa dizelde otomatik yok. Ama benzinli otomatikler dizeller kadar da az yakıt tasarrufu sağladığı için otomatiklerde 1000 motor benzinli turbo besleme, 1.3 benzinli yine otomatik versiyonuna sahip olabiliyorlar.
Alan müşterilerinizin geri dönüşleri nasıl Clio 5'e?
Zaten çok merakla beklenen bir kasaydı. İnsanlar zaten önden talep ediyorlardı. Yani biz 2019 yılında hani kapıdan giren müşterimiz işte Clio 5 ne zaman gelecek, hadi artık gelsin gibi olumlu bekleyişler olduğu için inanılmaz şekilde hani biz araç yetiştiremedik açıkçası geldiği zaman ve çok olumlu hani kullananlardan da hani ses izolasyonu özellikle, kalite yapısı onlar çok arttırıldığı için insanlar hani beklentilerinden de daha yüksek bir araçla karşılaştılar ve çok severek kullanıyorlar diyebiliriz.
Yeni Clio 5 için fiyat ve kredi koşulları nasıl?
Şimdi şöyle bir Clio 5 sahibi olmak istiyorsanız başlangıç fiyatları şu anda 139.500 lira. Şu an hani almak isterseniz yarısı peşin, yarısı 6 ay ertelemeli ya da dilerseniz normal çıkabilecek kredi oranında 48 aya kadar vade yapabiliyoruz. Şu an kendi finansımız Renault Finans diğer bankalara göre daha uygun faiz seçenekleri sunuyor. Çok ekonomik bir durumda kredi kullanabiliyorsunuz diyebilirim.
Clio 5 için çok fazla talep olduğundan bahsetmiştiniz.
Evet.
Bu taleplere yetişebiliyor musunuz?
Şimdi şöyle, lanse edildiği tarihte yani Şubat ayında inanılmaz fazla talep geldiği için öncelikle tabii ki araba yetiştiremedik. Ama şu anda çok rahat bir şekilde teslimatını gerçekleştirebiliyoruz. Çünkü hiç beklemediğimiz bir taleple karşılaştık. O yüzden şu anda ama onunla ilgili bir sıkıntımız yok.
Clio 5'i aldığımız zaman garantisi ne kadar sürüyor? Bu garantiyi uzatabiliyor muyuz?
Şimdi şöyle, normalde aracı aldığınızda 2 yıl sınırsız kilometre ve 3 yıl 100.000 kilometre garantisi var. Müşterimiz isterse bu garantiyi artı 1 yıl ve artı 2 yıl olarak arttırabiliyor. Bunu arttırma maliyetleri de çok uygun Renault'da. Normalde diğer markalarda 3000-3500 liralık bir garanti uzatmaya burada en uzun versiyonu 2 yıl aldığınızda 1900-2000 liraya mal edebiliyoruz. 5 yıl 100 bine kadar garantisi var ama şöyle, biz garanti bitse bile eğer araç sürekli yetkili servis bakımına geldiyse iyi niyetle de garanti şartlarında ya iskonto yapıyoruz ya işçilik ödemesini almıyoruz ya da parça maliyetini karşılıyoruz. Böyle destekleri var aracın.
Aracın bakım maliyetleri ve periyotları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki Renault'un zaten hani kendi yapısındaki en büyük farkı 20 binde bir bakıma gelmesi ya da yılda bir kez periyodik bakım görmesi. Bakım maliyetleri de markada çok uygun. Benzinli bir araca ortalama 900 ile 1200 TL arasında bakım yaptırabiliyorsunuz.
Detaylı bakım maliyeti derseniz hani 20 bin bizde normal bir bakımdır. İşte 40 bin, 60 bin bu şekilde bakımlarımız giderken 60 binde daha ağır bir bakım yapılsa bile en fazla cebinizden çıkacak miktarlar 1900 bantlarındadır. O da gerçekten A'dan Z'ye bütün ağır bakımlarını kapsayan bir fiyattır.
Çağatay Bey, bu keyifli sohbet için çok teşekkür ederim.
Rica ediyoruz.
Daha farklı araçları izlemek için bizi takip etmeyi unutmayın.